Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lumi karakterini alacağız. Ve hemen başlayalım. Arkadaşlar bakın on elmas kaldı. on elmas da burada var. O yüzden hemen başlayalım. Şunu alayım da bari fazlalaşsın. Evet, şimdi Edgar'ımı bin kupa yaptım. Ve altın iki oldu. Şimdi ben aslında biraz görevlerden gideceğim. Çünkü görev yapmazsak hiçbir şey olmaz. Melody. Poco çıktı. Tamam, Poco'yla görev yapalım. Arkadaşlar böyle videonun daha fazlası gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın hep. Videoyu kapatıyordum ya. Neyse. Evet şöyle. Hadi tam. Hadi be. Evet, evet, evet. Hadi. Tamam, koş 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 şimdi. Koş koş. Hadi. Bakın iki tane görev yapsam oluyor ama beş yüz şeylik. Hadi. Santana. At, tamam. Bu, bu maç bizimdir. Aferin. Ve bu yeri geçtik. Ve son bir tane kaldı. İki tane görev yapsak yetiyor. Bir dakika. Görevler. En fazla Poco da varmış zaten. Poco Loco. Tamam, devam edelim. Muhsin, Tahsin, Muhlis. Tövbe tövbe. Bütün isimleri sayacağım artık. Ya. Hadi devam devam devam. Öldü bugün. Arkadaşlar bu arada yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. yirmi üç Nisan. Onu ek ekleyeceğim, merak etmeyin. Poco var. Karşı takımda da bir tane Poco.
Öldük. Kaç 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 kaç. Kaç. Ya abicim ya. Ya niye, ya niye onu yaptın? Aferin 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 hadi. Devam devam devam. Devam devam devam. Ya yedik ya yedik ya yedik. Yedik. Evet arkadaşlar devam edelim şimdi. Şunu hayır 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 hayır. Hayır. Evet arkadaşlar hadi devam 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 devam. Devam. Hayır. Öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Aferin. Neyse ki bot oldun yani. Senin yüzünden gol yedirttin bize. Evet arkadaşlar devam devam devam. Hadi devam. Ya hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Hah. Vursana. At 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 aferin alsana. Alsana onu, niye almıyorsun? Yenildik. Yenildik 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 yenildik. Yenildik yenildik. Gerçekten de yenildik arkadaşlar yani. Böyle bir şans olamaz. Böyle bir şans olamaz. Böyle bir şans olamaz. Falan. Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar şimdi ben hangi karakteri alayım? Ee, Oli yok. Görev olması lazım. Görevli bir karakter. Zaten ha bir de Angelo da varmış. Melody Melody. Melody'nin kaç görevi varmış? Melody nerede? Melody, Melody. Burada. Bir tane görev varmış. Tamam. Bunu bitiririz sonra bir tane daha yaparız işte. Bir şey fark etmiyor zaten bence. Birazcık daha fazla olsun yani ne olacak? Ve okullar tatil ama hoca yine dünyanın ödevini verdi. O yüzden yani tatil çok da işe yaramıyor bence. Ödevler olunca falan. Attık. İlk golü attım. Evet bence bunu yani karşı takımda şeye aşamalı da son aşama falan yok. Galiba bir tane daha aşama getirildi oyuna. Ve arkadaşlar bugün bir güncelleme oldu oyunda. Hadi şöyle şöyle şöyle. Hayır. Al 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 kaç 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 kaç. Tamam kaçtın zaten sen. Alıp kaç. Sinirli. on iki kullanım hakkı. Ha yok saniyeymiş o. Arkadaşlar galiba artık istediğimiz kadar kullanabiliyoruz. Bence saçma değil ya. Mantıklı. Yani kullansan olacak, kullanmasan olacak zaten. Yedik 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 yedik. Evet yedik. Şimdi oradan direkt atlayacağım.
Topa. Hop yana. Yana. Ya. Neyse topu uzaklaştırdım en azından. Herkes doğdu onlar gelene kadar. Hayır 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 hayır. Ee, maçın başında yendik demiştim ama yenildik yine. Kupalar düşüyor. Bir dakika, en az karakter Amber'ın iki tane varmış. Yener miyiz acaba? Evet. Attım yine ilk golü. İlk golleri ben atıyorum zaten. İkinci golleri. O sırada videonun başı duruyordu. Bakın karşıda Amber varken hepiniz birden dalmayın. Attık. Atamazsanız yani derim ama. Siz de birazcık şeysiniz herhalde. Ben de atamadım, ben de atamadım. Bilerek atmadım. Onlar da atmadı. Şimdi ben de atmayacağım bilerek. Hep biz mi atacağız? Yani. Biraz onlar çıldırsın. Attık. Kenji scored match over. Evet. Bence biz Amber'la devam edelim. İyi oynuyoruz çünkü. Yani karşı takımlar kötü geliyor şansa. O yüzden herkeste de o karakter var. Karşı takımda iki tane aynı karakterden var. Bizde bir tane. Herkes alıyor artık niyeyse. Yani yeni gelen karakter. Hani değiştirme özelliği geldi ya o yüzden. Herhalde. Tam yana git. Git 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 sen git. Arkadaşlar en beğendiğiniz kostüm mü almak yoksa karakter mi almak? Yorumlara yazın. Hadi. Tamam attık. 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 Attık.
Ah be, Lili'nin geldiği zamanları hatırladım. Lili. Hayır. Ah. Neyse ki yanlış tarafa attı. Nasıl şeyin arkasından atabiliyor? Ha. Oynasana. Ya bakın. İşte. İki kişi oynuyor bak. Bak bot oldu şimdi. Kızgın işareti. Bunlar nereden şikayet edebiliyoruz arkadaşlar? Galiba şikayet edemiyoruz. İsminden falan edebiliyoruz sadece. Pas atacağım sana, git al. Ben de ben de ben de ben de. Ya öldüm. Neyse ben bence daha fazla şey yapmayayım. Direkt bundan devam edeyim. Ne var onda? Tara, Tara'yı alayım, Tara. Oo, Tara'nın da bayağı varmış. Tarak. Tara deyince hep tarak geliyor niyeyse aklıma. Arkadaşlar istediğim karakter Squeak ve hala alamadım. Ve bana bayağıdır karakter çıkmıyor. Hani kaç tane gizemli, efsane ve star drop açtım. Bir tanesinden bile çıkmadı. Amber'dan sonra normal bir karaktere geçtiğinde böyle hep böyle şey yapıyorsun ya, öyle değişik oluyor. Pas, pas, pas. Pas dedikten sonra benim arkaya kaçış. Neyse ki ortayı kırdın, aferin sana. Sü. Bak, bak yine bot oldun. Ha, bot olmamış. Ateş etti. Neyse ki. Evet. Attık şimdi. Tara'nın. Oo. Tam bir tane yenersek tamamlanıyor. Çok heyecanlıyım. Punch, punch.
Bakın bunu yenelim. Tamamlanıyor. Ha, bayağıdır Chuck'la oynamıyordum. Şu var yani. Bir şey atıyor falan. Evet. Tamam tamam tamam, pas pas. Pas attım işte sana. Attık. Attık, durabiliriz. Evet ve karakteri alıyoruz. İki tane şey. Ve on elmasımızı aldık. Açıyorum. Açtım. Evet, böyle arkadaşlar Lumi. Fotoğraf çekeyim bari. Legendary. Ve yetmiş sekiz karakter oldu. Hu hu. Nerede o? Bir dakika. Bunlara bakacağım bir. on beş dakika olmuş arkadaşlar. Ee, hemen bir bakacağım. Ya benim istediğim karakter nerede? Bas ha bas. elli beş elmas gerekiyormuş zaten. Ve bizde sıfır elmas var şu an. Ena. Ve beş oldu, altı da oldu. Arkadaşlar karakterimiz böyle. Hatta bunun şeyi de varmış. Alsam mı? Bunu da aldım. İyiymiş bu arada. Ama sadece kostümüm galiba böyle. Bunu da çekeyim. Arkadaşlar karakterimiz böyleydi. Böyle videonun daha fazla gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.